Evren Turan mı doğru söylüyor? Bışar Özbey mi doğru söylüyor?
Rami Vardı'yı bağlayın.
Den- Deniz Ateş Bitnel mi doğru söylüyor? Artık yok.
Vardı artık yok.
Vardı artık yok.
Rahmi vardı, Rahmi artık yok.
Vardı artık yok. İğrenç bir espri. <laughs> Deniz Ateş Bitnel'e buradan e, Washington e, Washington muhabirimiz Deniz Ateş Bitnel şu anda var odasında.
Herkese merhaba. Ee, neredeyse bu hafta ikinci ve üçüncü lig maçları oynanamıyordu. Bunu kimse fark etmedi belki ama federasyon, federasyon hakemlere seyahat izin belgesi ayarlamadığı için birçok hakem uçaklarını kaçırdı. Birçok hakem kaçırdığı uçaklardan sonra farklı yollar tercih ederek maçlara gitmeye çalıştı. Çok zor durumda kaldılar. Bunu dile getirmek istiyorum. İkincisi, bugün oynanan e, bir alt ligdeki P T T birinci Lig eski adıyla e, T F F birinci Lig'de şimdi adıyla oynanan e, maçlardaki seyirciler, zaten seyirci skandalları göz önünde Giresun'da, Adana'da olan. Ama ben farklı bir konuya değineceğim. Bugün Adana Demirspor e, haklı bir galibiyet aldı, iyi oynadı. Tebrik ediyorum Adana Demirspor'u ama skandal bir yardımcı hakem hatası vardı. Mehmet Ali Akkor, Akkor ve maçın hakemi Suat Aslanboğa'ya değineceğim. Ee, inanılmaz skandal hatalar yaptı yardımcı hakem. Hakemlik tekniğine uymayacak şeyler oldu. Ee, bu hakemi oraya hangi kişilerin torpiliyle aldılar, bunu açıklasınlar. Torpilli hakemleri istemiyorum. Hepsini de ifşa edeceğim. İkincisi, iddia bayi olan hakemlerden söz etmiştim. Bilgi ve belgelere ulaşmamızı engelleyen dayıya sesleniyorum buradan. Soruşturma açılmasını engellemişsiniz. Bakın e, sevgili üst düzey dayı bey, e, ben sonuna kadar bu olayın takipçisi olacağım. Siz ne kadar dayıysanız ben de o kadar bu olayın üstünü örtmenizi engelleyeceğim. Deniz Ateş Bitnel, sen ben bu konuyu araştırmaya devam edeceğim. İyi akşamlar.
Şimdi e, sevgili seyirciler.